Kıymetli gençler, sevgili arkadaşlar, uzun bir aradan sonra derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde ikinci ünitenin ikinci konusu olan, yani Kur'an-ı Kerim'e göre Hz. Muhammed ünitesinin ikinci konusu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik yönüne, yani peygamberlik görevlerine bakacağız arkadaşlar. İlk olarak karşımıza tebliğ görevi çıkıyor. Tebliğ ulaştırmak ve iletmek demektir. Peygamberimizin Allah'tan aldıkları vahyi herhangi bir azaltma veyahut da ekleme yapmadan olduğu gibi insanlara aktarmasına tebliğ deniyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyi aldıktan sonra 3 yıllık bir süre boyunca sadece en yakın çevresine gizli bir şekilde bu vahyi tebliğ etmiştir. 3 yılın sonunda ise Hicr suresinin 94. ayetinin inmesiyle birlikte Peygamberimiz Safa tepesine çıkmış ve insanları açıkça Allah'ın dinine çağırarak tebliğde bulunmuştur. Hicr suresinde inen bu ayete bakacak olursak Allahu Teala diyor ki: öyleyse sana buyurulanı açıkça söyle ve müşriklere aldırış etme ayetiyle birlikte artık tebliğ açık hale gelmiştir. Peygamberler Allah'tan aldıkları vahyi tebliğ ederken herhangi bir baskı veya zorlamada ya da herhangi bir ücret talebinde bulunmazlar. Peygamberlerin görevi sadece ilahi vahyi tebliğ etmektir. Yani insanlara iletmektir. Peygamberler insanların inanıp inanmamasından da sorumlu, yani mesul değildir arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir bölgeye veya topluluğa değil, tüm insanlığa gönderilmiş bir elçi, rahmet elçisidir. O aleyhissalatü vesselam insanlara dini tebliğ ederken hiçbir zaman ümitsizliğe düşmemiş, sabır, cesaret ve kararlılık ile Allah'ın dinini anlatmaya devam etmiştir. Bu konuda arkadaşlar önemli bir konudur. 2019 yılında TYT sınavında tebliğ göreviyle alakalı arkadaşlar ne olmuştur? Bizlere soru sorulmuştur. Ve geldik ikinci görevine, tebyin görevi arkadaşlar. Tebyin Arapçada beyan kökünden gelen bir kelimedir ve açıklamak manasına geliyor. Neyi açıklamak arkadaşlar? Kapalı olan bir şeyi açığa kavuşturmak, anlaşılır hale getirmek demektir.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı hem söz hem de güzel davranışlarıyla ile insanlara açıklamıştır. Yeni bir ayet indiği zaman sahabe anlayamadığı veyahut da uygulamada zorluk çektiği yerlere hemen gelmişler, Peygamberimize sormuşlar ve aleyhissalatü vesselam da onları bu konularda ne yapmıştır? Bilgilendirmiştir. Peygamberimizin bu özelliğine Kur'an'da beyan yani tebyin denilmiştir. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman için ve düşünüp anlasınlar diye sana bu Kur'an'ı indirdik ayet-i kerimesi bize bu durumu ne yapıyor arkadaşlar? İfade ediyor. Kur'an'da Allahu Teala arkadaşlar bizlere namazı kılın der. Ancak nasıl namazın kılacağını ne yapmamış? Bizlere anlatmamıştır. Peygamberimiz beni nasıl namaz kılar görüyorsanız siz de öyle kılın buyurarak ne yapıyor arkadaşlar? İnsanlara namaz kılmayı öğretmiştir. İşte bu arkadaşlar ayet-i kerimede var olan namaz kılın emrinin beyanı yani nesidir arkadaşlar? Bir açıklamasıdır. Yine En'am suresinde 82. ayetinde sahabe bu ayet inince arkadaşlar ne yapıyor? Telaşa kapılıyorlar. Ve peygamberimize gelip bu ayet şöyledir. İman edip de imanlarına şirki bulaştırmayanlar var ya, işte güven onların hakkıdır. Doğru yolu bulmuş olanlar da onlardır. Çünkü birçoğu Müslüman olmadan önce putlara tapmış ve Allah'a ortak koşmuş kimselerdi. Bu yüzden de kendilerinin cennete gidemeyeceğini düşünmüşler, korkmuşlar ve Peygamberimizin yanına gelmişlerdi. Peygamberimiz de onlara bu ayeti açıklamış ve ayette şirk ile kastedilenin zulüm etmek olduğunu onlara ne yapmıştır arkadaşlar? Söylemiştir. Bunlar arkadaşlar ayetlerdeki beyan özellikleri, beyan örnekleri, tebyin örnekleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve geldik bir diğer başlığımıza, Peygamberimizin arkadaşlar teşri görevi. Teşri, hüküm vermek ve yasa koymak demektir. İslam dininde teşri yetkisi Allahu Teala ve Peygamberimize aittir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'da yer almayan bir konu hakkında hüküm verme yetkisine sahiptir. Peygamberimizin vermiş olduğu bu hüküm Kur'ani temellere dayanmalıdır arkadaşlar. Peygamberler sürekli Allah'ın gözetiminde ve yanlış bir şey yaptığı zaman da hemen uyarıldıkları için teşri arkadaşlar nedir? Allah'ın izni ve bilgisi dahilinde gerçekleşmektedir.
O aleyhissalatü vesselam onlara iyilik emreder, onları kötülükten alıkoyar. Onlara iyi ve temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri de haram kılar. Üzerlerindeki ağır yükleri ve zincirleri kaldırır, ona iman edenler, ona saygı gösterenler, ona yardım edenler ve ona indirilen nura yani Kur'an'a uyanlar var ya, işte onlar kurtuluşa erenlerdir ayet-i kerimesi teşri ile alakalı bizlere bilgi vermektedir. Yine bir başka ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor bakın. Bir mümin erkek veya bir mümin kadının Allah ve Resulü bir emir ve hüküm verdiklerinde artık işlerinde bundan başkasını seçme hakları bulunmaz. Allah'ın ve Resulünün emrine itaat etmeyenler doğru yoldan açıkça çıkmış, yoldan çıkmış, sapıtmış ve sapmışlardır. Teşri örneğine bakacak olursak arkadaşlar, bakın bir örnek var burada, ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala hangi hayvanın etinin yenmeyeceği hususunda şöyle buyurmuştur. Size ölü hayvan etini, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvanı haram kılmıştır. Fakat istek göstermeksizin ve ölçüyü aşmaksızın başı darda kalan kimse üzerine günah yoktur. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcı ve rahmet sahibidir ayet-i kerimesi bizlere bir teşri örneği olarak karşımızda bulunmaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem azı dişi olan her yırtıcı hayvan, pençeli olan her yırtıcı kuş yasaktır buyurarak bu haramların sınırlarını bizlere ne yapmış arkadaşlar? İfade etmiş ve genişletmiştir. Peygamberimizin davranışlarının yani sünnetin yerel ve evrensel boyutu nedir? Yerel boyutta sünnet arkadaşlar, Allah Resulü'nün insan olması dolayısıyla yapmış olduğu örf adetlere veyahut da kendi bilgi birikimlerine dayanan davranışlardır. Bunlar yemek, içmek, uyumak, giydiği kıyafet, saç, sakal gibi arkadaşlar durumlardır. Kişi bunları yapıp yapmama hakkında serbest bırakılmıştır. Evrensel boyutta sünnete bakacak olursak arkadaşlar, insanlara doğru yolu göstermek için yapmış olduğu uygulamalar olarak ifade ediyoruz. Kur'an ayetlerini açıklamak, insanları dini konularda bilgilendirmek, bunlar arkadaşlar nedir? Sünnetin evrensel boyutunu ifade etmektedir. Ve bu durumlar arkadaşlar insanlara zaruret arz eder. Kişi bunları yapmakla, bu kurallara uymakla sorumludur arkadaşlar.
Ve geldik son görevine, temsil görevi arkadaşlar. Temsil örnek olmak ve bir grup veya topluluk adına davranmak demektir. Allah Resulü içinde yaşadığı insanlara gerek söz gerekse davranışları ile örnek olan birisiydi. O insanlık için üsve-i hasene, yani en güzel örnekti arkadaşlar. Allah Resulü güzel ahlakıyla ön plana çıkmış. Hazreti Ayşe'ye onun ahlakı sorulduğu zaman arkadaşlar o demiştir ki onun ahlakı Kur'an ahlakı, yani Kur'an'dı diye cevap vermiştir. Burada arkadaşlar üsve-i hasene kavramı önemli bir kavram. Peygamberimizin bizim için en güzel örnek olmasını ifade ediyor. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizler için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır ayet-i kerimesi. Yine bize Peygamberimizin temsil görevini arkadaşlar ne yapıyor? İfade ediyor. Ve böylece gençler bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.